İnovatif İş İnsanları Derneği Merkez Binası'nda düzenlenen 10 Mayıs Psikologlar Günü etkinliğine başta Sarı Psikoloji kurucularından Görkem Güler olmak üzere birçok psikolojik danışmanlık merkezi kurucuları katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını gerçekleştiren Görkem Güler, bu özel gün mesleğimizin doğruluklarını ve başarılarını hatırlama fırsatı sunuyor dedi.
Tüm içtenlikle bu desteğiniz için teşekkür ediyorum ve Kayseri adına yapılan bu çalışmayı anlamlı buluyorum. Bizim bazı sorunlarımız var. Yani ne bir yasamız var, ne farklı bir planımız var, ne önümüzde ilerleyeceğimiz yol var. İşte mesela sorunlarımızdan biri neler? Uzmanlarla nasıl çalışacağımız noktasında, işte taban fiyat uygulamaları ne olması konusunda veya işte klinikler içerisinde yaşanan süreçler. Şimdi klinik kurucularımız burada hepsi gelecekler, bazı konuları söyleyecekler, rahatsız olduğu şeyleri söyleyecekler. Hepsini birlikte bir not edelim, birlikte bir değerlendirelim, neler yapabiliriz? İçerimizde işte daha deneyimli arkadaşlarımız var, daha eski arkadaşlarımız var. Biz bu noktada bir öncü olmuş olalım, bir hareketi başlatmış olalım.
Etkinlik sonunda katılımcılara günün anısına plaket takdim edildi.
Plaketleri vermek üzere de Betül hocamızı tekrar sahneye davet edeceğim.